Neredesin lan sen? He? O telefonun niye kapalı? Ne altlar karıştırıyorsun oğlum sen?
Patron, şarjım...
Bırak ulan şarjı marjı. Ne yaptın, gittin mi, öğrendin mi? Çocuk konuşmuş mu? İfade vermiş mi? İfadesine beni tanımış mı? Ne olmuş?
Sen şimdi hastaneye falan gitmiyorsun. Dışarılarda takıl biraz. Deniz kendine geldi. Ama hiçbir şey hatırlamıyor. O yüzden ben de şu an bir şey yapamıyorum. Sen Tahsin'in ifadesi alındı ama ben öğrenemedim dersin. Korksun biraz. Yani kısacası benim kucağıma düşsün. Sonrasına da sonra bakacağız. Anlaştık mı?
Bu oyun hoşuma gitti. Kıvransın biraz rezil herif.
Tamam, heyecanlanma. Ortalarda dolaşma, dikkat et. Bak hastaneye gitmediğin anlaşılırsa iyi olmaz.
Merak etme. Kıvrandıracağım onu. Patron, kızma ama ne söylediğini öğrenemedim. İfadesi alınmış fakat ne söylediğini öğrenemedim.
Senin yapacağın işi. Bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı bu. Ulan yine kapana kısıldık kaldık burada.
İsterseniz...
İstersen ne Rüştü? Ha? İstersen ne? Ne yapacaksın? Beni boğaza yemeğe mi götüreceksin ha?
Özür dilerim. Ben verdiğiniz görevi yerine getiremedim. Onun için üzgünüm. Bana ne emir verirseniz onu yerine getireceğim.
Bu illetin konuşması hiç iyi olmadı. Polise ne ifade verdiğini öğrenmemiz lazım. Eğer beni tanıdıysa.
Haddim olmayarak bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Şu gelen komiser. Ona mı bir sorsak?
Olmaz. Olmaz. Komiser olmaz, ona soramam. Ona sorarsam eline düşerim. Onun gözünden belli. Beni köşeye sıkıştırmak istiyor. Ona en küçük bir koz veremem ben. Ben bir çaresini bulacağım. Mutlaka bir çaresini bulacağım.
Tamam patron.
Alo.
Komiser, Tahsin az önce çıkıp gitti.
Ne demek çıkıp gitti? Nereye gitti?
Bilmiyorum. Bana sen otur. Ben biraz hava alacağım dedi. Yalnız kalıp düşünmek istiyorum dedi. Ben de bir 10 dakika bekledim. Baktım hala gelmeyince merak ettim. Hep buralar ormanlık alan, nereye gidecek, dolaşıyordur dedi.
Oğlum uzatmadan anlatsana.
Sonra arabasının olduğu yere baktım. Arabası da yoktu, gitmiş.
Rüştü nereye gitmiş? Nereye gitmiş olabilir? Ben sana ne dedim? Niye yanından ayrılıyorsun?
Komiser ben ne yapayım? İfadeyi öğrenemedim diye kurdu durdu. Yemek bile yemedi. Düşünüp duruyor. Çok şüphelenmesin diye ben de bir şey soramadım. Üstüne gitmedim. Komiser.
Düşünüyorum. Bana bak. Bu herif hastaneye çocuğun işini bitirmeye gitmiş olmasın?
Sanmıyorum. Güvenlikte fotoğrafları var. Onu göze almaz. Herkes yurt dışında sanıyor. Sence bu riske girer mi?
Bu manyaktan her şey beklenir. Silahını aldı mı yanına?
Yanından ayırmıyor ki zaten.
Tamam, sen orada bekle. Gelirse de bana haber ver. Ben de ne yapacağız onu düşüneceğim.
Tamam.
Bu herifle bu oyunlara hiç girmeyecektim.
Ulan ne diye arayıp duruyorsun ya? Ha? Ne diye arayıp duruyorsun? Her dışarı çıktığında kokumu mu alıyorsun? Ne yapıyorsun bilmiyorum ki. Ulan bu arabaya bir şey yerleştirmiş olmasın?
Açsana geri zekalı.
Şimdi bana ulaşamayınca da eve gider bu. Ulan komiser. Ulan komiser.
Aradığında niye açmıyorsun?
Biraz kestiriyordum, duymamışım.
Kestiriyordun. Ben de bir seni kontrol etmek istedim. Bakalım evinde sakin sakin oturuyor musun diye.
Sakinim komiserim. Hatta hiç bu kadar sakin olmamıştım. Çok düşüncelisin, teşekkür ederim. Bana deli muamelesi yapma komiser. Evdeyim, uyuyordum, yeni uyandım. Evden adım attığımız mı var sayende ha? Ne istiyorsun onu söyle.
İşim bitince yanına geleceğim. Konuşmamız lazım.
Tamam. Ne zaman istiyorsan gel. Ulan nereden çıktı bu şimdi yine ya? Senin de hesabını görürüm ben bir gün ya. Dur bakalım komiser. Dur bakalım.